Lovers with their legs tied down their loves. With his long tall gun,
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kapak fotoğrafı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Ben şimdi buraya geçtim. Çünkü yüzüm gözüküyordu. O yüzden fotoğraflar falan vardı. O kısımları geçtim. Direkt buraya geldim. Şimdi kapak fotoğrafı istediğiniz herhangi bir buradan, isterseniz kendi böyle fotoğraf seçip de yapabilirsiniz de. Ben genellikle buradan falan seçiyorum yani. Böyle. <clears throat> Şimdi ben bir dakika <laughs> seçemedim hangisi? Evet, şunu seçeceğim. Evet, bunu seçtik. Bir dakika. Evet. Şimdi şöyle şuradan Tools yazan, doğru okuyorum bilmiyorum. İngilizcem pek yok. <laughs> Şurada Tools yazan yere tıklıyoruz ve şurada Crop yazan yere tıklıyoruz ve şuradaki YouTube boyutunu tıklıyoruz. Burada OK'a basıyoruz ve artık istediğimiz gibi böyle işte stickerlar falan kullanabiliriz. Şurada mesela bir dakika. Ben kendi karakterlerimden kullanacağım. Kendi karakterimi kullanacağım. O yüzden ben karakterlerimi alıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi ben aldım karakterleri. Şuradan bir şeyler koyacağız. Böyle. Şimdi koysam bulamadım yerimde. Mesela ne koyayım? Şunu koyayım. Bulamıyorum, ne yapayım? Şunu koydum arkadaşlar şuraya. Sonra başka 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 ne koyabilirim? <laughs> Şurada bir dakika. Arkadaşlar şimdi YouTube diye arattırdık burada. Bir dakika. Şu YouTube logosunu koyacağım. Dur. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Aklıma bir fikir geldi. YouTube değil de YT Studio. Evet. Şimdi YT Studio niye diye konuşamadım. <laughs> Sorabilirsiniz. Ama sormayın. Çünkü kapak fotoğrafını YT Studio'dan ayarlıyorsunuz. O yüzden. Yani. Banner mı? Ne alaka? YouTube şimdi yeniden YouTube şeyini koyacağım, vazgeçtim. Şöyle ama nereye koyacağım? Koyacak yer yok arkadaşlar. Şimdi de yazıyı yazacağız. Kapak fotoğrafı nasıl yapılır arkadaşlar. Şimdi yazdık. Evet, şimdi şöyle koyacağız. Ama bir dakika arkadaşlar, unuttum. Bu şekilde koymayacağım ben. Ben bunu koymayacağım. Bir dakika arkadaşlar, şöyle yapacağım. Kapak arkadaşlar bir dakika. Fotoğrafı yaptık. Bir şey yapacağım arkadaşlar şu anda. Şuradan hemen yaptık böyle. Şu fonttan bunu yapalım. Yok arkadaşlar, bunu yapmayalım. Bunu yapalım. Evet, bunu yap. Yok, bunu yapmayalım arkadaşlar. Buradan işte istediğiniz gibi yazı tipini seçiyorsunuz. Evet. Şimdi buradan ben buradan seçiyorum şöyle. Stickerlar falan kullanabiliriz. Şurada. Mesela bir dakika. Ben kendi karakterlerimden kullanacağım. Kendi karakterimi kullanacağım. O yüzden ben karakterlerimi alıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi ben aldım karakterleri. Şuradan bir şeyler koyacağız. Böyle. Şimdi koysam bulamadım yerimde.
Mesela ne koyayım? Şunu koyayım. Bulamıyorum, ne yapayım? Şunu koydum arkadaşlar şuraya. Sonra başka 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 ne koyabilirim? <laughs> Şurada bir dakika. Arkadaşlar şimdi YouTube diye arattırdık burada. Bir dakika. Şu YouTube logosunu koyacağım. Dur. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Aklıma bir fikir geldi. YouTube değil de YT Studio. Evet. Şimdi YT Studio niye diye sorabilirsiniz. Konuşamadım. <laughs> Sorabilirsiniz. Ama sormayın. Çünkü kapak fotoğrafını YT Studio'dan ayarlıyorsunuz. O yüzden. Yani. Banner mı? Ne alaka? YouTube şimdi yeniden YouTube şeyini koyacağım, vazgeçtim. Şöyle ama nereye koyacağım? Koyacak yer yok arkadaşlar. Şimdi de yazıyı yazacağız. Kapak fotoğrafı nasıl yapılır arkadaşlar. Şimdi yazdık. Evet, şimdi şöyle koyacağız. Ama bir dakika arkadaşlar, unuttum. Bu şekilde koymayacağım ben. Ben bunu koymayacağım. Bir dakika arkadaşlar, şöyle yapacağım. Kapak arkadaşlar bir fotoğrafı yaptık. Çünkü bir şey yapacağım arkadaşlar şu anda. Şuradan hemen yaptık böyle. Şu fonttan bunu yapalım. Yok arkadaşlar, bunu yapmayalım. Bunu yapalım. Evet, bunu yap. Yok, bunu yapmayalım arkadaşlar. Buradan işte istediğiniz gibi yazı tipini seçiyorsunuz. Evet. Şimdi buradan ben buradan seçiyorum şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi niye böyle yaptığımı sorabilirsiniz. Arkadaşlar bir dakika, yanlış yaptım şu an. Şunu şöyle yapacağız. Aa, arkadaşlar olmuyor şu anda. Sinir oldum. Evet. Böyle. Yok. Arkadaşlar şu an gerçekten sinir oldum buna. Şimdi tekrardan bu sefer kapak fotoğrafı nasıl <laughs> yapılır yazıyoruz. Böyle soru işaretini de koyduk. Ben şimdi o zaman yine şu renk şeyini seçip geliyorum. Arkadaşlar şimdi seçtim. Şöyle. Böyle yaptık. Bunun arkasında şöyle yapıyoruz ve bitti. Böyle istediğiniz kadar emoji falan, ay emoji diyorum, sticker falan buradan siz koyabilirsiniz. Ben koymak istedim. Arkadaşlar bir dakika. Vazgeçtim, koyacağım şu an. Ama bunu değil. Tamam. Sinir oldum arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, şuradan bakıyoruz. Bakıyoruz ne koysam diye bakıyoruz. Ne koymalıyım? Evet arkadaşlar, şimdi ne koyacağım hala karakter ne alaka arkadaşlar? Ne koyacağımı hala bulamadım. Ya da vazgeçtim, buldum. Among Us Pompon Purin mi koysam ki? Evet arkadaşlar, Among Us Pompon Purin koyacağım. Evet, şu an koyduk arkadaşlar. Bunu burada yine tike bastık. Şuradan indiriyoruz. Bakın şu çıktı. Şimdi buradan çıkalım. YT Studio'ya gidince görüşürüz o zaman. Arkadaşlar şimdi YT Studio'ya geldik. Herhangi bir tanesine tıklayacağım. Mesela Yine nasıl yapılır yazdığı için intro nasıl yapılır videosuna tıkladım. Ve bakın arkadaşlar, orada nasıl tıkladığımı göstereyim. Şurası videonun şurasına böyle tıklıyorsunuz. Sonra buradan videoyu düzenleye tıklıyorsunuz. Şimdi geldi arkadaşlar. Şurada bakın bir dakika, şurada kalem işaretine tıklıyorsunuz. Burada değiştire tıklıyorsunuz. Orada ben şimdi o fotoğrafı seçip geliyorum. Arkadaşlar şu anda seçtim bu fotoğrafı. Sonra bitti diyorsunuz kenarda. Sonra kaydete tıkladığınızda zaten oluyor o kayıt. Ben şimdi geri bunun kendi şeyini yapıyorum. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi yaptım. Bakın bitti dediğim yerde şurası. Bittiye tıklıyorsunuz. Tabii bunu yapabilmek için sizin YT Studio'ya indirmeniz gerekiyor. Ama ben bunu normalde YT Studio'da böyle kapak fotoğrafı yapmak için şey gerekiyordu. Kapak fotoğraflarını yapabilmek için, böyle videolara koyabilmek için normalde şey gerekiyordu. Bilgisayardan hesap açmanız gerekiyordu. Ama artık oluyor işte. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Oluyor. Neyse şimdi kaydete tıklıyorsunuz. Bakın oluyor şu an. Evet böyle. O zaman şimdi bu kadar da görüşürüz.
Lovers with their legs tied down their loves, with his long tall gun, pop west and to blow the hell out their heads.
My daddy got a gun, my daddy got a gun, my daddy got a gun, you bet.